Merhaba sayın seyirciler, ben Nehir Aksu. Gezi programımıza hoş geldiniz. Sizin için ülkelerin bazı dikkat çekici özelliklerini sıraladık. Hep beraber bu ülkeleri gezmeye ne dersiniz?
Namaste. Mera naam Vi. Abdullah. Op kaisa ho?
Merhaba Abdullah Bey. Bize kendi dilinizde Hintçe selam verdiniz. Rica etsem ülkenizi bize tanıtır mısınız?
Şu anda dünyanın yedi harikasından biri olan Tac Mahal'in önünde duruyoruz. Dünyanın sekizinci harikası da yanımda duruyor. <laughs> Dilerseniz geri kalanı eşim tamamlasın.
Hindistan'da çok sayıda maymun ve fil vardır. Holi Festivali'nde birbirimize rengarenk boyalar fırlatarak eğleniriz. Ganj kutsal nehrimiz ve orada sık sık yıkanırız. Üzerimdeki kıyafetin adı Sari'dir.
Japonya'dan herkese selamlar. Yanımızda Japon bir çift var. Arigato! Bize Japonya'yı tanıtır mısınız?
Konnichiwa, genki desu ka? Watashi no namae wa Ayumi. Üzerimdeki elbiseye kimono denir. Arkamda gördüğünüz ağaçlar sakura'dır. Biraz ilerideki dağ ise Fuji Dağı'dır.
Ben Akari, Tokyo'da yaşıyorum. En sevdiğim yemek sushi'dir. Origami sanatı ile uğraşıyorum. Japonya'ya geldiğinizde mutlaka Ejderha Festivali'ne uğrayın.
Hola, şu anda İspanya'dayız. Bizlere İspanya'yı tanıtır mısınız?
Hola, ¿cómo estás? Me llamo Camilo. Ben flamenko dansçısıyım. En sevdiğim İspanyol yemeği panella ve tortilla'dır. Geldiğinizde denemeyi unutmayın.
Ben Daniel. Başkent Madrid'de yaşıyorum. Sıkı bir futbolsever olduğumu söylememe gerek yoktur. Arkamda gördüğünüz bina Plaza España. Ben bir matadorum. Her sene burada boğa güreşleri festivali yapılır.
Merhabalar, Birleşik Arap Emirlikleri'ni sizden dinleyebilir miyiz?
Esselamu aleyküm keyfe ent mübarek. Benim adım Seyit. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyorum. Arkamda gördüğünüz gökdelenin adı Burj Halifa. Dünyanın en uzun gökdelenidir.
Başkentimiz Abu Dabi'dir. Buraya gelirseniz çöl topraklarında safari yapıp deveye binebilirsiniz. Hurma bahçelerinden hurma toplayıp altınlı cappuccino'dan içebilirsiniz.